Evet, kritik dakikalarda maçtan bayağı sonra bu arada beraberiz. Kusura bakmayın, hemen maçtan sonra yayına giremedik. Ee, bir şehir dışı turumuz vardı. Maç kampına girdik.
Evet.
Maçtan önceki yorumumuzda e, telefon bağlantıları da yapmıştık Barış abi. O telefon bağlantılarında herkes bol gollü bir maç bekliyordu. Kimisi Galatasaray'ın yeneceğini, kimisi ise Trabzonspor'un ve ya da beraberlik olacağı konusunda hemfikirdi. Ama bu maçta hiç gol olmadı. Olsun, devam, güzel. Hiç gol olmadı. Evet, bu maçla alakalı bizleri yorumların neler olur Barış abi?
Evet, yine öncelikle Büyük Trabzon taraftarına merhaba diyorum. Herkese selamlar. Yine abonelik ve beğenilerinizi e, bekliyoruz. Sayı bir günden güne artıyor ama yeterli değil tabii. Daha çok kişiye ulaşmamız lazım.
Evet, artması da güzel bu arada.
Daha büyük, evet, daha büyük bir kitleye, Trabzonspor taraftarına ulaşmamız lazım ki biz de fikirlerimizi ulaştırabilelim. Yani bazı fikirlerimiz var aslında, hani zamanını bekliyoruz. Şu anda değil, daha ileriki zamanlarda Trabzonspor için, kulüp için de vereceğimiz bazı fikirler var. Onlar için biraz daha zaman tanıyoruz kendimize. Hem daha geniş kitlelere yayılırsak daha da iyi olur bu. E, maça gelirsek valla ben maç e, yani maçtan da memnunum. Açıkçası sonuçtan da memnunum. Tabii ki galip gelsek daha iyi olurdu ama iyi bir maç oynadık. Ee, iyi maçla beraber sonucu almak daha da mutlu etti bizi.
Aslında bir sonuç alamadık abi.
Ya sonuç şöyle, yani Galatasaray'ın sahasında Galatasaray'ı ezerek, sahadan silerek bir nevi ve ilk defa Trabzonspor doksan dakikaya yayılı bir oyun oynadı. Çok küçük kesitlerde belki Galatasaray o kadar olacak zaten. O kadar olacak değil, daha fazlasını herkes bekliyordu ama yani genele doksan dakikaya yaydığımız bir etkimiz vardı, baskımız vardı, baskınlığımız vardı. İşin güzel taraflarından bir tanesi de bizim için şu oldu. Maçtan önce yaptığımız yorumlar, yani maçta sanki biz, hani tabii ki bizi sesimiz Fatih Tekke'ye ulaşmamıştır diye düşünüyoruz. Ama e, ve konuştuğumuz bakış açımızla aynı şeyler oldu.
Bakış açımız
Söylediklerimiz bir bir sanki yapıldı, çıktı. Onlardan biraz örnek vereyim mesela. Ee, hani biz hep diyoruz Onuachu istasyon olmalı. Topu indirmeli, sağa sola vermeli.
E, çok fazla ayağında tutmamalı. Hakikaten bu maçta Onuachu ayağında top tutmadı. İndirmeye çalıştı ama Onuachu gününde olamadı. Biraz tabii e, önemli bir şey yaptılar. Markaj uyguladılar belki. O yüzden e, indirdikleri var ama tek oynamaya çalıştı Onuachu. Yan pas, enine uzun pas falan yapmadı. Burada mesela söylediğimiz, eleştirdiğimiz bir şey çözülmüştü. İkincisi, en önemlisi, baskıyı kırmak için hızlı düşünmeliyiz, hızlı pas yapmalıyız ve pas alacak kişilerin de kendini göstermeleri lazım demiştik. Çok ciddi bir pas trafiği yaptık e, defanstan çıkarken. Yani enteresan, biz heyecanlandık tabii onları yaparken. Hani kaptırırsak tehlike olabilirdi ama e, maşallah futbolcularımız hem çok soğukkanlıydı hem de çok başarılı paslaştılar. Çok büyük liderlik gösterdiler yani orada. Ee, hani ben bir yayında söylediydim, bir maç bu maçta tamamen full konsantre olup hatasıza yakın oynamalı. Ondan sonraki haftalar yine standart hatalara dönme lüksü olabilir diye. Umarım dönmeyiz tabii de. Ee, bu maç hakikaten hatasıza yakın oynadı herkes. Bu konuda yine söylediğimiz çıktı.
Bu arada e, maç öncesi izleyicilerimizin de yorumlarını okuyalım istersen hemen başta. Çünkü onlar da hani e, tahminlerde bulundular.
Hı. Evet. Tamam, sen yorumlara geç.
Eğer yorumlarımızdan konuyu e, başka bir yere çekeceksen hazır oradayken izleyicilerimizin yorumlarını da maç öncesi.
Tamam, şu şeyi bir iki bir şeyi daha bitireyim ben.
Tamam.
Zubkov mesela dedik.
Ha tamam.
Önceki maçlara göre daha e, kendinde olmalı. Yani kendi performansının da üstüne çıkmalı. Bu maç bir nebze iyiydi ama tabii ki yeterli değil.
En azından hata yapmadı.
Evet, yeterli değil ama hem gayretliydi hem hata yapmadı.
Bir topu direkten döndü.
Bir topu direkten döndü ve biz ne dedik? Topa vurdun mu sert olacak, güçlü vuracaksın ama o, onlar yayınlanmamış çekimlerimizde de olabilir. Şimdi karıştırıyorum bazı şeyleri, iki kere çektiğimiz zaman oldu. Uğurcan'la ilgili bir şeyimiz var. Hani bu maç öncesi dedik bakalım ne yaşayacağız Uğurcan'la ilgili. Yani gol olmaması tabii şey oldu. Tarihi anlamda, yani bir tarihe geçme anlamında, güncel olarak değil de ileride bakıldığı zaman Uğurcan'ın Trabzonspor'la ilk maçında bir gol yememesi falan vesaire, bizim de onlardan gol yememiz tarihi anlamda bir kayıt anlamında kimsenin rencide olmadan işi gördüğü bir senaryo gibi oldu. Yani o anlamda bakarsak, ama tabii ki biz hani galip gelsek çok daha mutlu olurduk. Burada şunu gördük bir de taraftarlar e, yani Uğurcan'a e, olumsuz tezahüratları oldu. Yani bu kadar yüksek meblağda bir transfere rağmen Taraftar kabullenemiyor hala. Yapılanı kabullenemiyor. Yani taraftar için para ilk sırada değil hiçbir zaman. Yani bunu bazı Trabzon'un ileri gelen, önde gelen futbol adamları var. Eleştiriyorlar taraftarları ama yani biraz eleştirileri bence ayarı kaçıyor. Çünkü taraftar için para burada da görüldüğü gibi ön planda değil. Taraftar için para üçüncü, beşinci, altıncı sırada belki. Onlar için önemli olan onurlu mücadele, savaşmak, samimiyet, başarı, aidiyet, aynen onlar kazanmak.
Aidiyet.
Bunlar, bunlardan sonra sonra gelir yani parasal konular. O yüzden ta- taraftar hazmedemiyor yapılanı. Yani burada bir e, tavırda bir yanlışlık var. Onu şey yapıyor. Yoksa ben de hep diyordum Uğurcan gitmeli, Avrupa'ya gider, başka takıma gider vesaire gidebilir. Ama gidiş şeklinde bir sorun var ve bunu taraftar unutmaz asla yani. O yüzden ona da bir değinmiş olalım. Sen istersen yorumlarına bak.
Şimdi maç öncesi yaptığımız yayında e, Başar Nazifoğlu yazmış. E, o da bir yorum katmış. Trabzonspor'un ilk on beş dakika oyununu doksan dakikaya doksan dakikaya yayması lazım diyorsunuz. Doğru ama kaçırdığınız bir şey var. Galatasaray ilk on beş yirmi dakika ön alan baskısı yaparak defansı hataya zorlayıp golü bulabiliyor. Trabzonspor bu baskıyı kırarsa oyuna ortak olur. Bizim defans oyuncularımız hata yapacak kapasitede. Kısacası bizim iyi oynadığını düşündüğümüz ilk on beş dakika e, Galatasaray bizden kat ve kat daha iyi yapıyor, sevgiler demiş.
Tabii bu maç öncesi, evet.
Maç öncesi yayın e, şey e, yorumları taraftarlarımızın.
Evet. Yorumları.
E,
Bugüne kadarki Trabzonspor'un gidişatı ve Galatasaray'ın gidişatına bakınca böyle bir değerlendirme yapılabiliyor.
evet biz de zaten demiştik ki on beş yirmi dakika, ilk on beş yirmi dakika çok iyi oynuyoruz. Bu oyunumuzu da doksan dakikaya yaymamız lazım demiştik. O da ona istinaden bir yorum yapmış Galatasaray'da iyi diye.
Evet.
Ee, Eyüp Uzun, ben de tahminimi yapmak istiyorum. Koyu bir Trabzonsporlu olarak ama üzülerek maçı Galatasaray üç bir galibiyeti e, galip geleceğini düşünüyorum demiş.
İle biter.
İyi yayınlar demiş. Ee, Ömer'i demiş iki bir biz de rahat olun demiş. Sonra Başar Nazifoğlu tekrar bir yorum yapmış. Trabzonspor bu baskı, ha, Mustafa Reşit Akçay'ın, e, benim de hocam olur Mustafa Reşit Akçay. Ee, onun maç öncesi açıklamasını almış parantez içinde, onun yapmış olduğu bir açıklamayı. Trabzonspor bu baskıyı kırar ve topu önde tutmayı başarırsa maça ortak olur demiş. Başar, e, Başar Nazifoğlu da benimle aynı yorumu yapmış demiş.
E, maç öncesi yorumlarımız bu şekildeydi. beş yorum vardı. Ee, arkadaşlar bir hatırlatmada bulunayım. Ee, her yayından sonra siz yorumlarınızı yapıyorsunuz. Biz de o yorumları yayınımızın sonunda okuyoruz. Burada maç öncesinin yorumları olduğu için konu da oradayken hemen başta okuyalım dedik. Bu yapacağımız yayınımızın altına da Galatasaray maçıyla alakalı düşündüklerinizi, yorumlarınızı yaparsanız, bizlerle alakalı düşündüklerinizin yorumlarını yaparsanız, bir sonraki maç bu yorumlarınızı yayın sonunda okuyoruz, bilgilerinizi. Ben de abone olmanızı istiyorum, diliyorum. Beğeni yapıp yorumlarınızla da bize destek olun istiyorum.
Evet.
Benim diyeceğim bu. Ee, benim de bir iki şeyim olacak. Ya da sen devam et.
Ya şöyle, kadroda biz ne dedik? Muçi hariç, yani Muçi yerine Olay Bey düşündük. Sen Sikan düşündün.
Evet.
Bir tek o konuda Fatih Tekke ile şeyimiz tutmadı. Bence Muçi seçimi de çok iyi bir seçim değildi. Yani Muçi maç içerisinde en etkisiz futbolcuydu bana göre.
Evet.
Ama yani o da kendi performansının biraz üstüne çıktı diyelim. Defansa yardım anlamında. Onun dışında Savic'in kaptanlığı, duruşu vesairesi çok önemli benim için. Ee, şimdi Saviç burada Uğurcan'la ilgili bir durum olmuş. Maçtan önce elini sıkmamış vesaire. Yani Saviç bir tavır koyabilir. Bir kaptan, Trabzonspor'un kaptanı. Trabzonspor'u teslim ediyor artık. Savic'e yaptığı bu davranışla beraber de takımda bir birliktelik, aidiyet ve bir savaş ruhu başlatıyor belki. Yani çok önemli şeyler bunlar. Bir insan birbirlerine bağlılık anlamında, bir takım olma anlamında. Ee, o yüzden Savic'in yaptığını ben takdir ediyorum şey anlamında, hani duruş anlamında. Ee, bir hakaret de yok, bir şey de yok. Sadece tavrını koymuş orada. O da çok önemliydi. Ee, onun dışında takım hakikaten çok iyi top oynadık. Yani müthiş top oynadık. Ben beş kişi izledik zaten maçı. beş altı kişi izledik beraber. Maç için bir, böyle bir kampa gitmiş gibi olduk. Hep beraber izledik maçı. Ee, yani ben memnun kaldım sonuçtan ve sevindim. Oynadığımız oyuna da, sonuca da. Ama diğer arkadaşlardan <laughs> sevinmeyenler de oldu tabii. Yani galip gelmeyi herkes ister. Onun dışında e, sen evet.
Ben bir gireyim araya. Ee, biraz hakemden bahsedeceğim. Maçın ilk dakikalarında yanlış hatırlamıyorsam e, Onuachu'nun Abdülkerim'le bir mücadelesi vardı. Onuachu gole doğru gidiyordu. Hakem faul verdi. Ee, mesela benim aklımda kalan en bence en kırılma noktası o. Yani ne penaltı tartışması ne başka bir şey.
İlk dakikalarda daha yani ilk yarının ortaları bile değil yani onuncu on beşinci dakika yanlış hatırlamıyorsam hatam olabilir. Onuachu top önüne düştü, koşuyor. Yani Abdülkerim Kerim arkasında kaldı, hakem faul verdi. Nedeni de Onuachu'nun Abdülkerim'i çekmesiydi. Aslında tam tersi Abdülkerim Onuachu'yu çekiyordu. Bu çok e, bizim olumlu bitirebileceğimiz bir ata aslında yok yere hakemin karşı tarafa faul vermesiyle sonuçlandı.
Ben pozisyonu hatırlayamadım, düşünüyorum ama.
E, tam ceza sahasına giriyor. Top havadan geldi. Onuachu önüne aldı. Devam ediyor. Abdülkerim bu yanından formasını çekti. Bayağı çekti, asıldı. Sonra hakem Galatasaray'a faul verdi. Bu bence benim için maçın kırılma noktası buydu. Onun dışında e, hakemin hataları vardı. Bu maçta da her maçta olduğu gibi bu maçta da hataları vardı.
Yani daha minimumdaydı gibi.
Yani benim diyeceğim o. O Onuachu'nun pozisyonu bence e, çok hatalı bir karardı.
Hı.
Takım olarak da daha konsantre bir futbol oynadık. Daha temkinli ve hem defansı hem de arada e, boşluklar bulup ileriye aslında bizim maçtan önce tahmin ettiğimiz şeyleri gördük biraz da.
Evet.
Olmadı. Gollü maç olsun isterdik. Ee, o da olmadı. Seyir zevki biraz kısır bir maçtı bence. Yani pozisyon anlamında. Onların da topu direkten döndü. Ee, biz de onların Osimhen'i mesela çok iyi tuttuk defansta. Çok konsantreydik. Olayı hepsi defansa yardım etti. Bu konuda sen e, diyeceğin şeyler varsa.
Şimdi şeyde bazı bazı izleyicilerimiz Onana'ya az övgü yaptığımızı veya konuşmadığımızdan dolayı şey yapıyorlar, serzenişte bulunuyorlar.
Ha, evet.
Onana'ya da bir şey açmak lazım. Hakikaten Onana çok iyi kurtarışlar yaptı. Hani çok tehlikeli bir pozisyon vardı. Hem Osimhen'in vurup dönen topa Icardi'nin vurdu. O topta iyi bir kurtarış yaptı. Maçın içerisinde de tabii kalede olması defansa da güven veriyor. Çok soğuk, soğukkanlı ve duracağı yeri çok iyi biliyor.
Tabii.
Ayağıyla aldığı toplarda da kimse yanaşamıyor ona zaten. Bir sekiz numaraya şeyi yakışır şekilde oyun kuruyor neredeyse. Onana büyük bir transfer. O geldiğinde de söyledik. Ee,
Ve bence araya gireyim. Defansın da daha konsantre ve iyi olmasının nedeni de buna Saviç de dahil.
tabii.
Yani e, Onana'nın aslında bizim duymadığımız belki saha içindeki motivasyonu yönlendirmesi, kalede bir Onana'nın olması defansı da disipline soktu.
Ayakları. Tabii. Tabii. Kesinlikle.
Herkes daha böyle bütün kemik bir şekilde oynuyor. E, biraz kanatlarımız biraz daha böyle sağlam dursa aslında Defansta geçit vermeyeceğimizi düşünüyorum.
Evet, defansif anlamda iyiyiz aslında dediğin gibi ileride ama hep gene tekrar olacak.
Hı.
Genç bir kadro. Yani bu senenin kadrosu değil aslında. Bu e, üzerine koya koya gidersek hem ki, e, transfer olarak hem kendileri bireysel olarak üzerine koya koya giderlerse gelecek yılların kadrosu aslında oluşuyor ama önemli olan işte burada aile duygusu, birbirine bağlılık, aidiyet, savaşma ruhu, takım ruhu gibi diğer e, olguların yüklenmesi takıma. Burada Fatih Tekke'nin iletişimi de çok iyi olduğunu görüyoruz. Zaten maçtan önce dedik Fatih Tekke cesurdur, sabırlıdır, e, soğukkanlıdır. Bunlar da maçta gösteriyor. Daha doğrusu süreçte de gösteriyor. Ee, ayrıca bir konuya daha değinelim. Hani Galatasaraylıların sertliğiyle ilgili konuştuk. Kendilerini e, Şalay mesela yine aynı şeyleri yaptı. Çok görünmez fauller ya, yani gizli fauller yaptı böyle. Onları şey yapamadık bir türlü. Gösteremedik şeye. Okan Buruk yine e, maalesef e, maç dört dakika uzamış, maçı beş dakika oynattı. Yine de az buldu oyuncu şey e, uzatmaları. Yine orada ta, taraftarı tahrik ediyor. Maç bitmiş, taraftarı hakeme karşı tahrik ediyor falan. Yani bunlar yakışmıyor. Okan Buruk'a, yani sonuçta Okan Buruk da bildiğim kadarıyla Trabzonlu diye biliyorum. Artık bir marka olmuşsun. Galatasaray'da e, başarılar kazanmışsın. Böyle küçük ayak oyunlarına gerek yok diyorum. Yani çok böyle geçeyim orayı. Ama bu çirkeflikleri veya bu abartıları bekliyorduk zaten ama dedikleri gibi bazı yorumcular da diyor hakikaten e, taraftarı da susturdu takımın oyunu bir, bir nebze.
Şimdi hı,
Onların o köpürtmelerini de biraz azalttık. Çünkü hem iyi oynadık hem centilmence oynadık. Sert oynamadık, sertleştirmedik. Ki her zaman Trabzonspor böyledir. O yüzden takımı tekrar tebrik ediyorum. Fatih Tekke'yi tebrik ediyorum. Bir de başkanla ilgili şunu söyleyeyim. Hani başkanı bugüne kadar çok eleştiriliyordu transferler vesaire falan diye.
biz de eleştiriyoruz.
Bak, evet biz de eleştiriyorduk. Başarısı, şunu diyeceğim zaten. Hani şu anda eleştirilmemesi başkanın her şeyi yolunda yaptığı, iyi yaptığı anlamına gelmez. Başarı varken şu anda artık sümen altına itilmiş durumda. O yüzden şu andaki başarıdan dolayı o konulara girilmiyor. Ee, hani onu da bir parantez içerisinde söylemiş olalım.
Şimdi haftaya Trabzonspor kendi sahasında Alanyaspor'la karşılaşacak. Hemen rakiplerimize bakalım. Fenerbahçe kendi sahasında Kayserispor'la. Ee, Galatasaray ise Hemen e, deplasmanda Kocaeli Spor'la oynayacak.
Basit maçlar gibi görünüyor onlar için.
Evet. Şimdi puan durumunda da şöyle bir güncelleme oldu. Üçüncü sıraya düştük.
Evet.
Fenerbahçe ile aramızda bir puan fark var. Galatasaray'la puan farkımız üç yine. Ee, pardon beş, beş özür diliyorum.
Galatasaray'la bizim puan farkımız beş.
beş puan farkımız var. Puan durumunda da Galatasaray e, yirmi dokuz puanda, Fenerbahçe yirmi beş, Trabzonspor'da yirmi dört puanda.
Fenerbahçe yirmi beş. Biz yirmi dört.
Hemen arkadan da Samsunspor yirmi puanda.
yirmi.
Ne diyorsun? Ben ilk yarıya, yani benim düşüncem şu: Süper Lig'in ilk yarısında böyle ilk ikide bitirirsek, ara transferde de iki üç tane çok yerinde bir transfer yapıp kadroyu da daha da derinleştirip güçlendirirsek ben hani neden olmasın diyorum.
Evet.
Arkadaşlar bu FIFA'da FIFA FIFA coştu.
FIFA katılmadı sana pek.
Yani her an her şey olabilir gibi görüyorum. Ben ilk yarıyı ilk ikinin içinde bitirirsek dediğim gibi ikinci yarıda güzel transferlerle, yerinde transferlerle, bir tane yıldız transferle böyle yine yine böyle takımı bir tık daha bir level daha öteye atacak bir transferle şampiyonluk yolunda ilerleyebiliriz diye düşünüyorum.
Şimdi gel.
Tabii bunlar güzel düşünceler bizim için. Yani hani temennilerimiz bu şekilde.
Evet. Şimdi ben Fatih Tekke ile ilgili hep diyordum. Önemli birkaç maçı var. O maçlardan e, çok başarılı çıkamadık. Mesela Samsun dedik. Fenerbahçe maçı dedik. Daha önceki sezon için e, derbi maçları kaybetti dedik. Artık e, Galatasaray maçıyla beraber bir üst seviyeye çıkarttı başarısını. Yani bir başlangıç oldu bence bu. Çünkü takım da iyi gidiyor, kurgu da iyi gidiyor, her şey iyi gidiyor. Bir de böyle büyük bir başarıya ihtiyaç vardı. Yani derbi maçlardan artık mağlubiyetle ayrılmamamız lazımdı. Bunu sağladı. O yüzden bu bir başlangıç oldu. İkincilik konusuna gelirsen, gelirsek daha doğrusu, şimdi biz eğer sezon sonuna kadar bu yarışın içerisinde matematiksel olarak ikincilik, üçüncülük de olsa neyse, matematiksel olarak şampiyonluk şansımız varsa ve o heyecanı taşıyorsak, maçlarımız bu heyecanla geçiyorsa bu da büyük bir şeydir, avantajdır bizim için. Hem taraftarların takımı coşkusu, stadın dolması vesaire. Ama burada tabii stadın da dolması gerekiyor bu coşkuyu tetiklemek için. Yani başarıyı tetiklemek için diyelim. Dolayısıyla ben dediğim gibi transferlerle tabii ki takviye yapılacaktır. Şu anda bakılan bazı futbolcular var. Belki anlaşılan da vardır. Bilemiyoruz tabii, o kadar içeriden bilgi alamıyoruz.
Yani şu an iyi gidiyoruz. Bu Galatasaray maçı önemliydi. Şimdi bundan sonra bazı önemli maçlar var. Beşiktaş, Göztepe, Başakşehir, Alanya ilk maçımız. Ee, kalan haftalarda bu üç dört tane kritik maç var. Bu maçlardan galibiyetle ayrılırsak ikinci ligle bitirme şansımız çok yüksek ilk yarıyı. Ve dediğim gibi takviyelerle de sezon sonuna kadar yarışın içinde olup Şampiyonlar Ligi şeyine girebilmek, potasına veya şampiyon olmak çok tabii önemli bir başarı olacaktır. Umarım bu heyecanla devam ederiz.
Evet, maçla alakalı diyeceğin bir şey var mı son olarak?
Belki daha sonra senin söyleyeceklerin varsa veya soracağın bir şey varsa. Ha, şunu da söyledik. Batagov, Osimen dedik. Birlik mücadelesinde Batagov'un e, kupa maçında sakatlanana kadar Osimhen'e adım attırmadığını söylemiştik. Bu mücadelede de e, önemli olacak dedik tekrar. E, ve hakikaten Osimhen'e futbol e, şey yapmadı ve Ukrayna milli takımına çağrılmış Batagov. Bugün okudum. O da bir Trabzonspor için de bir kazanım aslında.
Güzel. Çok iyi.
Evet. Yani takımın futbolcularından bir performanslarından bir yükseliş var ve memnun olduğumuz hani e, bazı birkaç futbolcu var. Onlardan zaten memnunuz. Bir de beklentimiz olan futbolcular var. Zubkov gibi. Yani Muçi de umarım iyi olur. Yani Muçi de biz hani kötü olsun falan diye uğraşmıyoruz. Umarım <laughs> yani ha iyi olur. Bir anda e, bir şey <laughs> olur ona.
Bu arada e, şimdi defans anlamında da iyi olduğumuz da şuradan belli. yedi gol yemişiz on bir maçta.
O gollerini de biliyorsun. Üç tanesini bir tane maçta yedik. iki dakika içerisinde Karagümrük'ten.
Evet. Evet. Yani yedi gol yemişiz. Gayet e, buradan da belli defansif anlamda başarımızın. E, attığımız gol on yedi, avarajımız on. Yani bu konuda da e, fena bir matematik yok burada. Eğer yani başka diyeceğim bir şey yoksa bu maç hani çok üzerinde,
Valla ben sonuçtan memnun olduğumu tekrar söyleyeyim.
evet.
Ee, oyundan da çünkü memnun olduk. Sadece sonuç olsa çok önemli olmazdı. Hani tek kale oynuyorlar. Biz orada direniyoruz. Gol olmuyor. Şansa, penaltı, o bu olmadı yani. Biz oynadık. Galatasaray bir ders verdik yani Galatasaray'a. Ve bir sürü yorumcuya da o dersi verdik aslında. Herkes başka türlü bekliyordu. Çok farklı yenilir diyen de vardı. O yüzden çok memnunum sonuçtan ve oyundan.
Evet, biz de Tek eksik gol atmamızdı.
Evet.
Onun dışında memnunuz. İnşallah haftaya da Alanyaspor maçında tribünlerimiz tıklım tıklım dolar.
Evet.
Tribünler bayraklarla, desteklerle e, takımına, takımımıza destek olur. E, kayıpsız bir üç puan alırız inşallah. E, zevkli bir hafta sonu geçirme, geçiririz.
Maç hangi gündü?
E, bakayım cumartesi, cumartesi diye biliyorum.
Cumartesi. sekizinde mi oluyor?
Hemen bakalım.
on Pazartesi, on Kasım
Hemen bakıyorum. Evet, on birinde, pardon sekizinde, özür dilerim.
sekizinde. Hı hı.
Cumartesi beşte.
Bakalım yine Atatürk e, armasıyla çıkacağız belki de. on Kasım arifesindeyiz çünkü.
Evet, öyle olacaktır.
Muhtemelen öyle olacak. O konuda da iki hafta üst üste o güzel formayı izledik.
Evet. Bu maçta da kayıpsız izlemeyi istiyoruz.
İnşallah.
Hepinize izlediğiniz için eee, teşekkür ediyoruz. Beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bizleri unutmayın. Yani desteklerinizi bekliyoruz. Atladığımız konu illaki vardır bu maçla alakalı. Biraz da ilk defa bu kadar e, maçtan hemen sonra bir program yaptık. Dediğimiz gibi şehir dışındaydık, geldik, sonra işlerimiz vardı. Kusura bakmayın, biraz geciktik. E, sizlerle tekrar beraber olduk. Haftaya da tekrar beraber olmak dileğiyle.
Dileğiyle, evet, hepinize sevgiler, saygılar. Bir sonraki maç yorumunda görüşmek üzere diliyorum.
Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Evet.